Sevgili seyirciler, şimdi bölgedeki durum bu. Ama bir başka boyutu da uluslararası arenayı nasıl etkileyecek? Yani sadece hani bölgede olan bölgede kalmıyor. Orta Doğu'da olan işte Amerika'dan Biden'ından Rusya'da Putin'le ya da Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kadar pek çok farklı bir şey, şey yerden doğal olarak ses getiriyor. Peki bunların etkisi ne olur? Burak Küntay, Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi şu an konuğumuz. Burak Bey, özellikle bu Biden'ın, Biden'ı ve Avrupalı liderlerin ardı ardına İsrail'e gelmesi, hiçbir şekilde Filistin'i söz etmemesi, neredeyse Filistin meselesini yokmuş gibi davranmasını nasıl değerlendiriyorsunuz merak ediyorum.
Şimdi bir kere Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail Devleti'nin arasındaki diyalog aslında İsrail Devleti'nden ziyade Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamaya başlamış, yıllar öncesinden yerleşmeye başlamış Yahudi toplumuyla alakalı bir kaynaşma, bir destek. Önce bunu farkında olmamızda fayda var. Yani İsrail'den ziyade bin dokuz yüz altmış yediye kadar, bin sekiz yüzlerin sonundan bin dokuz yüz altmış yediye kadar Amerika'da yerleşmiş Yahudi toplumuyla alakalı bir diyalog. Amerika ile İsrail'in bugünkü ilişkisini güçlü kılan etken. bin dokuz yüz altmış yediye kadar kayıtsız şartsız Amerika her konuda Yahudi toplumuna destek verdi. İkinci Dünya Savaşı'nda kimilerine göre destek, kimilerine göre belli bir Hitler'in yapmış olduğu Holocaust'tan kaçışlar da Amerika'nın çok da kucak açmadığı ile ilgili eleştiriler de yapıldı. Ama bin dokuz yüz altmış yedi milattır. Çünkü o tarihe kadar genellikle tek taraflı olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin bir sempatiden kaynaklanan desteği vardı ama bin dokuz yüz altmış yedide İsrail'in kazandığı savaş Mısır'a karşı, Suriye'ye karşı, Ürdün'e karşı aslında Amerika'ya şunu gösterdi. Orta Doğu'da, bu arada Soğuk Savaş'ın en civcivli dönemini yaşıyoruz o tarihlerde. Orta Doğu'da bir ülke var, Arap değil, Müslüman değil. Aynı zamanda demokratik bir sistemde yönetiliyor. E, tartışırım tabii bugün o demokrasiyi ama e, seçimler var vesaire. Dolayısıyla kendi başına da bu savaştan galip çıkabiliyor. Amerika ilk defa altmış yedide şunu dedi: bizim bu ülkeye ihtiyacımız var. Orta Doğu'da Soğuk Savaş döneminde var olmak istiyorsak bu ülkeye ihtiyacımız var dedi. Ve altmış yediden itibaren diyalog artık Yahudi toplumu kaynaklı olmaktan çıkıp İs-, İsrail'in Arap dünyası, Müslüman dünyanın ortasında bir e, Amerika'nın tarifiyle demokratik, Müslüman ve Arap olmayan bir ülkeye ihtiyacı olduğu için e, oradaki bir üs olarak kullanmaya başlayarak artık stratejik bir diyalog oldu. Çok ayrı bir yere evrildi. Bu bir. Ha, altmış yediye gelene kadar tabii malum e, iki tane de savaş oldu. Yani hem ellilerdeki Süveyş Savaşı hem ondan önce Kuruluş Savaşı. E, bunlar da Amerika'nın kayıtsız şartsız desteğini gördük. Parasal olarak, askeri olarak birçok noktada. Fakat tabii bugünkü noktaya gelindiğindeki en büyük etken, en büyük güç altmış yedi tarihinde e, yapılan o stratejik değişiklik, yani Amerikan dış politikasındaki e, durumu ve Amerika'nın İsrail'e bu noktada desteği, bu noktada artık etle deri gibi bir hale gelmiş. Bakın et tırnak demiyorum, et deri diyorum. Birbirine geçmiş bir ilişki olmasının yanı sıra bir de Amerika'daki Yahudi toplumunun gerek belli noktalardaki gücü kuvveti, buna finansal güç kuvveti de dahil, siyasi güç kuvveti de dahil, ekonomik güç kuvveti de dahil, birçok şeye dahil. Onların Amerikan siyaseti üzerindeki etkisi, Amerikan iç dünyası üzerindeki etkisi tabii ki Amerika'nın karar mercilerine ne olursa olsun, haklı da olsa haksız da olsa İsrail'in arkasında durmayı artık resmi kılan bu iki temel faktör bir noktaya getirdi.
Sizce Batı'nın koşulsuz İsrail'e desteği olası uzun bir Gazze operasyonunda da devam eder mi? Ee, süreç nereye evrilir sizce?
Valla buradan daha fazla nereye evrilecek onu bilemiyorum. Niye daha fazla nereye evrilecek? Bakın bir örnek vereyim. Şimdi Orta Doğu'da bir noktaya kadar işte Oslo görüşmeleri, Camp David görüşmeleri, işte Annapolis görüşmeleri falan derken Amerika'nın bilhassa doksandan sonra, yani Jimmy Carter dönemini bir kenara koyuyorum. doksandan sonra Amerika'nın bir on yıllık iyi huylu hegemon dönemi vardır. Yani tek hegemon kaldı ama iyi huylu hegemon deriz biz ona. Niye? Herkese mavi boncuk dağıtıyor, herkese çiçek veriyor, herkes de eşit olmaya gayret ediyor. Ama bin dokuz yüz doksandan sonra, yani Körfez Savaşı'ndan sonraki o on sene böyleymiş gibi görülse de bir Mart tezkeresi ve onun öncesinde yaşanan e, süreçler, yani bir Mart tezkeresi de bizim açımızdan önemli olduğu için söylüyorum. on bir Eylül sonrası Amerika artık çok net taraf olmaya başladı. Belli ülkelerin yanında, belli grupların yanında. Türkiye ile olan gerginlikte bile bunu görüyorsunuz. Yani Türkiye'nin terör örgütü olarak gördüğü, ki görmüyoruz, yaşıyoruz bunu aynı zamanda, bir terör örgütüyle mücadele veriyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin hayır Y P G P'de terör örgütü değildir deyip eğitim ve destek verdiğini görüyoruz. Bunlar benim fikrim değil. Bunlar ortada duran aşikar net hadiseler. Dolayısıyla mevzu bu bağlamda gittiği için Amerika sadece bu noktada değil, genel hatlarıyla da dünyanın birçok yerinde taraf olmaya başladı. Şimdi mesele İsrail-Filistin meselesi ise ve siz eğer o bizim moral liderlik dediğimiz etik liderliği kaybetmeye başladıysanız ve taraflardan birinin yanına çok net bir şekilde yanaşmaya başladıysanız zaten orada o ilişki de farklı bir boyuta evriliyor. Sizin hakemlik göreviniz de ortadan kayboluyor. E, en son gördüğümüz hadise Amerika Birleşik Devletleri de dahil dünyanın birçok ülkesi hukuki statüsü netleşmemiş olan Kudüs'ü e, biliyorsunuz başkent olarak tanımadığı için biz de dahil büyükelçiliklerimiz şeydedir, Tel Aviv'dedir. Amerika Trump döneminde gitti büyükelçiliğini aldı, Kudüs'e koydu. Şimdi o bir daha geri dönmez. Bundan sonra hep oradadır o.
Dolayısıyla şimdi böyle hamleler yapmaya başladığınız zaman o hakemlik rolünüzü kaybediyorsunuz. Biden'ın şu günlerde, şu saatlerde yapmış olduğu İsrail'e kayıtsız şartsız yüz milyon dolarlık destek, her türlü askeri destek, e, Arap liderlerinin görüşmeyeceğiz demesine rağmen İsrail'e desteklerini açıklamak için gelmesi, artık bunun daha gidecek bir yeri kalmamış. Yani objektifliğini, o doksan iki bin arasındaki iyi huylu hegemon, moral lider diye adlandırılan dönemlerini tamamen kaybetmiş durumda. Tek taraflı ben bunu destekliyorum, öbür taraflara ne olursa olsun bu taraftayım dediği bir noktaya geldi. Şimdi tabii bu da aslında kısa vadede değil ama orta ve uzun vadede dünya düzenini değiştirecek. Dünyadaki balance of power, yani güçler dengesini, bunu bugünden kestiremeyiz nereye evrileceğini ama değiştirecek bir sürece doğru dünyayı götürüyor. Amerika'yı değil sadece.
Sayın Küntay, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, ben hem e, İsrail'de, Gazze'de, Tel Aviv'de bugün çatışmaların geçtiği alanların tamamında bir değil birkaç defa görev yapmış bir gazeteciyim. Nitekim yaptığımız bu haberleri de e, sadece C N N Türk ekranlarında, son yirmi iki yıldır C N N Türk ekranlarında değil, e, farklı kanallarda, otuz ikinci gün programında, zamanında Ali Kırca ile A Haber'de de ekrana getirdim. İlk kez e, Lübnan, Hizbullah çatışmasını takip ettiğimde yirmi beş yaşında çiçeği burnunda bir muhabirdim. Aradan geçti, mesleğe başladığımdan bu yana otuz üç yıl, otuz dört yıl geçti neredeyse ama Orta Doğu'da değişen çok bir şey olmadı. Sadece acılara acı ve bu kanlı coğrafyaya daha çok kandan başka e, ne yazık ki bir şey göremedik. İşgaller, çatışmalar bitmek bilmiyor. Bu çatışmanın neresinde duracağımız, Türkiye olarak neresinde duracağımız ve durduğumuzsa çok önemli. Şu ana kadar bu çatışmada itidalin hakim olduğu ve Türkiye'nin her iki kesime de yapıcı şekilde yardımcı olmaya çalıştığı bir denklemde duruyoruz. Bu sevindirici bir durum. <coughs> Özür dilerim. Çünkü düne kadar bambaşka bir noktaya savrulabileceğimiz bir denklemdeydik. Ancak bugün hem Hakan Fidan'ın hem Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar, attığı adımlar Türkiye'nin tarihin doğru bir yerinde konumlandığını gösteriyor. Önümüzdeki günlerde şundan eminiz ki bu çatışmalar bitmeyecek. Belki daha da uzayacak. Daha çok çocuk ölümleri, sivil insanların ölümünü göreceğiz. Umarız bir farklılık olarak Türkiye'nin daha işlevsel bir şekilde hem bu çatışmaların bitirilmesinde, muhtemelen önümüzdeki günlerde e, alınan bu rehinelerin e, geri iade edilmesinde aktif rol üstlendiğini, barışçıl ve aktif bir rol üstlendiğini hep beraber görürüz. Çok kısa bir ara vereceğiz. beş Demir Kay bugün de bitireceğiz.